Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bu bir ara yayın olarak görebilirsiniz bunu. Çünkü bugünkü kapanış daha da önemli hale geldi. Gelenekselle kriptonun birbiriyle savaşı ve birbirine akışkan bir şekilde geçişi önemli hale geldi. Çünkü Rusya'nın tanınması, Rusya'nın ayrılıkçı bölgeleri tanıması ve oraya barış güçleri yollaması gibi şeylerden zaten ülkelerden peş peşe adımlar geleceği belliydi. Ama ABD'nin birkaç tane soru var. ABD'nin neden bu kadar Ukrayna'yı NATO'ya almak için zorlaması ya da ABD'nin neden Rusya ile ilgili böyle sürekli S-400'lerle başlayan, F-35 S-400 polemiğinden başlayan ve 2018'den bu yana devam eden bizim yaklaşık işte 3,5 milyar dolarımızın heba etmesi. Çünkü biz onların hem parçalarını hem de üretiminde destek veriyorduk. Tamamen bizim programın dışında kalmamız gibi şeylerden aslında çok uzunca bir süredir Doğu ile Batı'nın tartışması Rusya ve Amerika üzerinden sağlanıyordu. Ve bu iki ülke birbirini sürekli ayağını çelme takmaya çalışıyordu. Bana göre bu iş Rusya'nın kripto paralarla ilgili madencilere ben kucak açarımla artık bu seviyelere geleceği netleşmişti. Çünkü gerçekten önemli bir süreçti. Amerika'nın, Ukrayna'nın, Rusya'nın, Çin'in ve pek çok ülkenin ortak noktası haline gelmişti kripto. Şu anda kriptoda 37.700 dolar, Bitcoin'de 37.700 dolarda güzel bir yer edinildi kendine. Ama burası ne bir destek ne bir direnç, tamamen bir durak olarak sonuç olabilir. Altcoin ve Bitcoin'lerin eklemesi önemli. Altcoin'lerin total market cap ve ana market cap önemli. Şimdi bu Rusya-Ukrayna gerilimi, şimdi şöyle iki tane senaryo var. Birincisi Rusya'nın gireceği yerler zaten çok büyük yerler değil. O yüzden hani Rus oralar çok büyük bir savaş çıkmaz deniliyor ama bana göre zaten fiziksel olarak insanların birbirleriyle savaşmalarına gerek yok. Biz burada önemli olan ekonominin nasıl etkileneceği. Rusya'nın durup dururken böyle bir şey yapması veya Amerika'nın inatla Ukrayna'yı destekleyici olması falan önemli. Çünkü ne olursa olsun işte Dede Ağaç o bölgelere NATO'nun bütün güçleri getirildi. Uzunca bir süredir bu gündemdeydi. Ve Dede Ağaç adeta Adana'daki İncirlik gibi olmuş. Her yer asker, her yer Amerikan askeri, otellerde oturuyorlar, şey yapıyorlar. Bir zaman sonra Amerikan pazarlarında açılması an meselesi Dede Ağaç'ta. O nedenle çok böyle dip dibe getirilmiş bir durum var. Ama enerji anlamında da peki bunlar bize nasıl yansıyacak? Özet. Burada en önemli şey özet. Ne yansıyacak? Altına ve petrole dikkat etmemiz gerekiyor. Petrol 97 dolara kadar çıktı. Amerika'da saat 15'ten sonrasında drastik hareketlere hazırlıklı olun demiştik. Drastik hareket demek illa ki her seferinde yukarıya olacak diye değil, düşüş olacak anlamında da. Pek çok önemli trader bu düşüşler olduğunda aradaki 2 dolarlık 3 dolarlık ya ne olacak ki dediğiniz şeylerde o kadar büyük emtialar üzerine alım satım yapıyorlar ki dünya borsalarında mesela. Ben geçtiğimiz yayınlarda da söyledim. Kakao, altın, şeker, Kahve, mısır ve buğday, bunların hepsi benim dünya emtialardan aldıklarımın arasında demiştim ve bunların en dandiğinde bile %1'lik %2'lik bir şey oldu. Daha buğday üzerinden biz bunu anlayacağız. Çünkü Rusya'da, Ukrayna'da buğday üreticisi. Diğer taraftan petrole dikkat etmek zorundayız. Petrol 95 dolara düştü diye 95 dolar bir ara nokta. 90 ila 100 dolar önemli. Şimdi Avrupa'dan çeşitli şeyler geliyor. Avrupa'nın kuzey akım projesi rafa kaldırılmış. Rusya'dan gelecek olan enerji, gaz boru hattının işte ikincisi rafa kaldırılmış. Tamam, bu Avrupa için çok önemli. Çünkü Avrupa ne olursa olsun Amerika'ya çok fazla karşı gelmek istemiyor ve Biden da Ukrayna tarafından kendini gösteriyor. Diğer taraftan Azerbaycan Başkanı Aliyev'le Putin'in biraz önce bir basın toplantısı vardı. Sonuçta onlar kendi aralarında önemli çünkü Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki konuda Rusya'nın desteği, Putin'in desteği çok önemliydi. Ve bu gibi şeylerde Azerbaycan'la Rusya'nın aslında el ele kol kola devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada da ikiye ayrılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan sessiz kalıyor. Rusya'nın bu yaptığı kabul edilemez diyor ama biliyorsunuz biz hem Rusya'yla hem de Ukrayna'yla çok yakın ilişkiler götüren bir ülkeyiz ve Ukrayna mı Rusya mı derseniz Cumhurbaşkanı Erdoğan bence Putin'i seçecektir. Çok böyle bu konuda özellikle bizim gibi enerji arayışında olan ülkelerde ben mazlumun yanındayım havası ki Ukrayna ne kadar mazlum, orası dev bir soru işareti. Arkasında Amerika var. O yüzden burada pek bir mazlum yok. Burada daha çok ülkelerin menfaatleri söz konusu. O yüzden petrol 95 dolara düştü diye veya şey diye çok önemli değil ama en ufacık bir krizde kesinlikle 100 dolar, hatta üzerine daha da büyük bir riskte 110 doların üzerine çıkabilir. Bana göre bu hafta 100 doları kesinlikle test edecektir. Altına geldiğimizde bir anda 1911'e çıktı. 1907-1916 arası güzel satış fırsatları demiştik. Şu anda 1895'te 1880-1890'lara geldiğinde ben alımlarımı yaparım. Orası bana kalmış bir şey. Çünkü dolar da altının onsu da artıyor. Dolar 18, 13.85'e kadar çıktı. Bu hafta içerisindeki bu kritik gerilimler bugün daha salı arkadaşlar 15'i zorlayabilir. Ve bu tamamen bizimle hiçbir alakası olan bir şey yok. Tamamen piyasanın genel dinamikleriyle alakalı. Petrolde 100 doları deneme ihtimali çok yüksek. Şöyle şeyler söylenmişti. Böyle bir durumun olmayacağı, işte hayatta petrolün 92 doların üzerine çıkmayacağı falan konuşulmuştu. Ben o zaman 24'teydim ve 24'te 100 bandına kadar çıkma ihtimali yüksek olduğunun defaatle altını çizmiştim. Ve bugün, çünkü neden? Biz biliyorduk ki pandemiden çıkıldığında bir enerji krizi, bir gıda krizi, bir menfaat krizi ve bir ekonomik sermayenin nereden nereye akacağına dair şeyler vardı. Bugün pandemiyle beraber her şey yeniden yazıldı. Yani bugün piyasa önceden işte fosil yakıtlara doğru dönmüştü. İşte hayır o olmaz, bu olmaz. Şu anda nötrlendi. Teknoloji tarafını mı tercih edecek, diğer tarafı mı? Ve bugün teknoloji tarafı olduğunda yarı iletken çip problemleri veya yarı iletken sektörü çok daha önemli hale gelecek. Yani artık böyle tabii ki de gıda önemli falan ama fosil yakıtlar mı ya da ne bileyim ihracat, ithalat mı, borçlanma mı? Bugün baktığınız zaman Bugün birisiyle konuşurken şunu söyledim. Şimdi 3 trilyon dolar pandemide bir pandemide bir böyle, tabii ilk pandemi yani bu şey değil, bu diğer pandemilere benzemiyor. İlk defa biz bu kadar evlere tıkıldık ama bir pandemide 3 trilyon dolarlık bir piyasa değeri çıktı. 3 trilyon dolar havadan inmedi, gökten gelmedi. Amerika'nın bugün 2.7 trilyon dolarlık bir borçlanması var. Aman ne borçlu diye altını çiziyorduk. 3 trilyon dolar sizin gibi benim gibi yatırımcının cebinden piyasaya aktı. Şimdi 1.5 trilyon dolara indirilmeye çalışıyor. O nereye gelecek? Buraya. Şu anda iki tane sorun var ve bunun üzerine gidiliyor burada. Bakın burada araya giren ülkeler, burada kendine yeni bir çıkış arayan ülkelerin seslerinin yükseldiğini görüyorsunuz. Almanya o kadar değil ama Fransa. Neden Fransa? Çünkü Avrupa'da bir gelişme kaydetmeye çalışıyor. Avrupa enerji anlamında kötü durumda. Yaşlı nüfusu var, enflasyonu bir yerde sıkışmış. Üstelik de negatif faiz veren merkez bankalarının insanlar paralarını çekiyorlar. Diğer taraftan Ukrayna, diğer taraftan Rusya. Yeni dönemde fosil yakıt imparatorluğundan kayış olacak mı? Ya da ne bileyim, baktığın zaman bugün kripto paralarla ilgili güzel bir grafikten bahsettiğim için biliyorum. Baktığınız zaman Türkiye kripto para kullanımında 2020'de 4. olmuş. Önünde Nijerya, Filipinler falan var. Bunlar zaten iş güçlerinin düşük olduğu, insanının değersiz olduğu, parasının değersiz olduğu ülkelerde biz 4. olarak geliyoruz. Birincisi Nijerya. O yüzden hani bazen okuduğunuz grafiklerin veya verdiğiniz anekdotların önemi ve altyapısı önemli. Yani dışarıdan mesela şöyle bir şey var. Dördüncü, dünyada dördüncü. Peki önünde Almanya mı var, Japonya mı var? Ya da dünyanın 10. ekonomisi. Önünde kimler var? Dünyanın 10. ekonomisi olmak zor bir şey ama belli yerlerde bizim önümüzde kimler var? Dördüncüyü de kim var? Parası değerli olan mı var, arkadan olan mı var? Tabii ki de Almanya, Çin, Japonya falan daha arkadan gelecekler. Türkiye bu anlamda daha yenilikçi. Neden? Çünkü enflasyonu zor durumda. Parası değerli değil. Bugün dolar 13.50 olmuş, 13.85 olmuş. Düşünün yani 20 dolarlık bir şey yapsanız hemen cebinizden çıkan paraya bakın. Ya da yurt dışından gelen insanların kalitelerinin düşmesinden anlayabilirsiniz. Çünkü adamın elindeki değerli. Ya da sürekli doğuya dönülmesinden. Ama şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan işte dışarıda olduğu için ve çok fazla bir demeçte bulunmadığı için bence en doğrusunu yapıyor. Çünkü gerçekten iki ucu problemli bir değnek burası. Hem komşularımız hem yakın hem de bizim bir tanesiyle daha yeni serbest ticaret anlaşması imzalandı Ukrayna'yla. Şimdi bu konu neden böyle bilmiyorum. Yani neden bu kadar köpürtüldü? Denk mi geldi yoksa bu da bizim bir şekilde bu göstergemiz mi o? Borsalarda büyük çakılmalar var. Bu dün Amerika tatildi. Bugün saat 3'ten itibaren hareketlilik olacak denildi ama dediğim gibi hiç problem yok. Daha salı günündeyiz. Ben çok hareketli olacağını düşünüyorum. Nasdaq, Dow Jones falan %2'lik düşüşler kaydettiler. Rus borsalarında %10'luk düşüşler var. Bitcoin 37.700'de bir destek, böyle bir durak buldu ama orada ben barınabileceğini düşünmüyorum. 35.000 dolar önemli. Aralarda şimdi gap'ler oluşmaya başladı. Oraları doldurmak isteyecektir. Altcoin'lerdeki sıkışıklılık devam edecektir. Ethereum 2500'e aslında o anda yayın açmak lazımdı.
2500 önemli bir destek nokta, önemli bir nokta. 2500'den ben biraz alım yaptım Ethereum'da. Şu anda 2700'lere doğru geri gidiyor. 3000 olduğunda tekrar satarım. Biliyorsunuz yukarıdan aşağı indiğinde hatta bir ara bir 2600'ler kaldı. 3000 olduğunda satarım dedim. 3000'i bu aralar görmesi zor ama mesela 2700 2800'de yine satarım. Kısa kısa alım satım yaparım hem altında hem dolarda çok fazla yapmam çünkü dolar birazcık daha böyle kalıcı olsun isterim portföyümde. Ama %50, %25, 25 bölerim. Bu dönemde yeni projelere önem veririm. Whitelist'leri okurum. Çünkü piyasa o kadar tatsız ki, o kadar kötü ki. Şu anda savaş varken herhalde insanların Bitcoin'e abanmalarını beklemiyorsunuz ki kripto paralar riskli evrelerde. Eğer bu gibi bir şey olursa, çok fazla altına dolara bir kayma olursa, çok fazla petrole kayma olursa Bitcoin'de 27.000 kırılımları bile gelebilir. O yüzden orada dikkat etmek gerekiyor. Ve burada gram altının ben bu hafta içerisinde 900 lirayı tekrar deneyebileceğini düşünüyorum. Çünkü ani riskler, bu yaptırım kararları zaten, yani şöyle bir şey var. Eğer ki 1-2 gün içerisinde bir anda böyle hani her şey süt liman oldu, her şey çözüldü diye gelinirse işte o zaman o düşük noktalardan almak lazım. Çünkü 1-2 hafta sonra işlerine gelen bir veri geldiğinde, tarım dışı istihdam geldiğinde, Fed'in toplantısına gelirken bunlar bunlara bastıracaklar ve paralarını değerlendirecekler. O nedenle çok dikkatli olunması gereken bir süreçteyiz. Lütfen dikkatli olun. Altına ve petrole dikkat edin. Altın rol çalarsa 1911'e, 1960'a, 1931'de önemli destekler var. Oraları aşarsa rekor denemesi yapar. Ben rekor denemesi yapacağını düşünüyorum. Çünkü enflasyon, çünkü hala vakalar devam ediyor. Çok önemli yerlerdeyiz. Bakalım neler olacak. Önemli bir şey olursa buradayız. 35 bini kırar ve 33 binden dönemezse gerçekten bir şelale yaşayabiliriz. Ama biz burada şimdi yarın herhalde Muhammed'le bu yayını yapmak lazım. Telegram kanalında Muhammed Çoban'la. Çünkü bir hatırlatma, bir önümüzü görme, bir grafik bana neyi işaret ediyor onu şey yapmak lazım. Pazar günü söylediklerimiz hepsi gerçekleşti ama her zaman şunu söylüyorum. Bu dönemler, 2-3 yayınımı da gördünüz. Bu dönemler alayım kenara atayımlık değil. Alayım satayım, alayım satayım. Kriptoda da geçerli, altında da geçerli. Dövizi alırım, ben 13.50'den alırım, kenara koyarım diye düşünen taraftanım. Çünkü 15'i deneme ihtimali yüksek. Çok da fazla konuşulmaya başlandı. Borsamız hala 2000'in üzerinde ama oralarda kalabilmesi için fazlalıkla destek alıyor diyebilirim. Böyle kapatayım. Akşam önemli bir şey olsa zaten yeni bir yayında açarım. Zaten benim sultanım da geldi. Şimdi onunla olmanın vakti. Kendinize dikkat edin. Açıklamaları iyi takip edin. Telegram kanalından da sizlere destek olmaya çalışacağım. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Altın, petrol önemli. Bitcoin'de al satı çok sık yapmanız gerekebilir. Aralıkları lütfen dar tutun. Altcoin'lerde sıkışanlar için çok fazla ellemenin bir faydası yok. Bir BNB balinasını Cardano aldı. Ethereum killer'larda alımlar gerçekleşebilir. Tekrar 2500 dolara düşerse Ethereum almakta fayda olabilir. 35.000 doların altına indiğinde pay pay almaya başlarım diyorum. Böyle kapatıyorum. Görüşmek üzere.